Vücudun her kısmının birbirine en uygun pozisyonunda dizilimi bozulduğunda postür bozukluğu oluşur. Sağlıklı bir postürde vücudun görünüşü güzel, eklemlerin üzerindeki zorlanma az, organların rahat çalıştığı, minimum çaba ile maksimum yeterliliğin olduğu bir duruştur. Duruş bozukluğuna bağlı oluşan problemler baş, boyun, bel, sırt ağrıları, kifoz dediğimiz kamburluk, lordoz, boyun düzleşmesi, bel düzleşmesi, skolyoz, X bacak, O bacak ve içe basma gibi rahatsızlıklardır. Duruş bozukluğu teşhisiyle başvuran hastalar aslında kambur durduğumu fark etmiyordum, çevremdekiler söylediğinde fark ettim derler. Bu yüzden öncelikle beden farkındalığını uyandırıp omurga sağlığı hakkında bilgi veriyoruz. Daha sonra postür analizi yapıp kişiyi önden, arkadan ve yandan değerlendiriyoruz. Eklemlerde ağrı ve hareket kısıtlılığı varsa kayroprakti, medikal masaj ve manuel terapi uyguluyoruz. Klinik pilates egzersizleriyle kasları güçlendirme, esnetme ve denge üzerine çalışıyoruz. Aynı zamanda omurga sağlığı için de mobilite ve stabilite egzersizleri yapılabilir.